Abi çoğu baş ağrısı neden biliyor musun? Kelimenin karşısını beyin bulamayınca ağrı veriyor. Sen biraz yat, ben aramaya devam edeyim diyor. Fibromiyaljinin temel konularından biridir etimoloji. Anlamını bulamıyorsun yani. Bilgisayarda şöyle düşün. Gençler anlasın. Komut veriyorsun. Gidiyor bulamıyor, geri geliyor. Gidiyor. Sonunda ya program kilitlenecek ya da hard disk çok ısınacak. Fan yetişemeyecek, restart verecek. Bu kadar. Ya beyin bundan farklı bir varlık değil. Beyin bir et parçası. Dolayısıyla Hazreti Adem'e Cenab-ı Hak niye bütün kelimeleri öğretti? Çünkü bir şey görecek, gördüğünün buradaki karşılığıyla birleştirecek ki ameli olsun. Tabiattan sizi Cumhuriyet kopartıyor. Bir tane mantığı var. Yeniden geriye dönüp o akılla, o fikriyatla, o mücahideyi veremesinler. Dünyada komünistler, Stalin Rusya'da elli milyon adam öldürdü. Bir kelimeyi sildirmedi. Fransa'da yetmiş beş milyon adam kesildi. Bir Fransızca kelimeye dokunulmadı. Hocam dünya tarihinde böyle bir hezimet yoktur.